Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons tarafında 1815 dolarları geçemedik. Aynı zamanda da gram altında 505'i geçemiyoruz. Fed tutanaklarını bekliyorduk. Fed tutanakları geldi. Çok büyük bir değişim ya da herhangi bir farklı açıklama yok. Tabii ki burada geri alım programının sonlandırılması ile ilgili durumu izah etmişler ve faiz artırımı ile ilgili süreci tabii ki değerlendirmişler. Ama geri alım programının sonlandırılması için sadece konuşulmuş ama önümüzdeki süreçte değerlendirme için henüz erken olduğunu, yani bunun için şu anda erken olduğunu söylemişler. Şimdi dikkat edeceğimiz bundan sonraki süreçler tabii ki Amerikan 10 yıllıkları olacaktır. Amerikan 10 yıllıkları düşmeye devam ediyor. Neden düştüğü önemli. Özellikle burada bir faiz artırımı sebebiyle mi düşüyor? Amerikan ekonomisi toparlandığı için mi düşüyor? Yoksa asıl olan burada geçici bir enflasyonu mu fiyatlıyor? Yani Fed'in beklentisi mi fiyatlıyor? Bunu tartışmamız gerekiyor. Benim kanaatimi daha önce de söyledim. Bu enflasyon geçici olmayacak. Çünkü bir kere üretici tarafında, yani üretim tarafında bir sıkıntı var. Tabii ki burada bir tedarik tarafında da bir sıkıntı var. Tedarik tarafında da sıkıntı olduğunu da görüyoruz ve bunların geçici olacağını, yani Fed şunu diyor. Bunlar geçici olacak çünkü önümüzdeki süreçte özellikle Covid azaldığı zaman da bu tedarik zincirindeki problemler de aşılacak diyor. Ama görüyorsunuz delta varyantı çıkıyor. Daha çok varyantlar çıkacaktır. Ekonominin toparlanması zor olarak gözüküyor. Çünkü özellikle burada bakmamız gereken en önemli konu neydi? İşsizlikte istihdamdı ve yatırım yapılmasıydı. Şirketlerin yatırım yapması. Şirketler neden yatırım yapmıyor? Çünkü önünü göremiyor. Yani baktığımızda Covid'in ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Tamam, diyoruz ki 2 yıl içerisinde aşılar sebebiyle azalacaktır. Ama varyantlar çıkıyor. Sonuç itibariyle problemler büyüyor. Bu varyant çıktığı sürece de tabii ki hem altında yükseliş devam edecektir, hem de Bitcoin tarafında yükseliş devam edecektir. Yani yatırım yapılmayacaktır ekonomilere ve ekonomilerdeki durgunluk belli bir süre daha devam edecek ve Fed'in teşvik vermesi zorunluluğu, ekonominin sürekli teşviklenmesi gerekiyor diye ifade etmek lazım. Yani buraya baktığımızda Fed'in beklentilerinin biraz zor olduğunu ya da şu an itibariyle zor olduğunu söylemek lazım. Bunların ışığında gelin hep beraber grafiklere bakalım. Şimdi ons tarafında özellikle 1806 doları aşamıyoruz. İşin doğrusu bu. Yani 1815 dolarlar gördüğümüz en yüksek nokta olsa da aşamadığımız nokta şuradaki 1806 dolar civarı. 1806'nın üzerinde biz bir şekilde 1870'lere doğru hareket içerisinde olacağız. Ya da biraz daha uzarsa iş 1870'lerin üzerine atabilir diye söylemek mümkün. Ama asıl kanalımız şurada bahsettiğim kanal boyu. Yani şuradaki alanın içerisindeyiz. Bu da bize tepe noktamızı 1800-1900 civarları belirliyor. Alt noktamızı da 1750 olarak belirliyor. Buranın dışına ne zaman çıkarsak işte o zaman yeni bir rally'den bahsedebiliriz. Yani şöyle düşünün. Geldik şu noktaya. Burayı kırdığımız andan itibaren yeni rally noktasıdır.
Bunu bu şekilde bu hızla kırarsa 1866'yı kırması gerekiyor olarak ifade edelim. Neden? Çünkü o zaman da şuradaki aralık kadar en azından şurada bir yukarı yönlü hareket başlayacak demektir. O da bizi aşağı yukarı 200 dolarlık bir hareketi saysak 1980'lere doğru hareket etmiş sayacağız. Yani şuradaki aralığı da eklediğimizde 1980 dolarlardan bahsedebiliriz. Ama şu an erken, sadece aksiyonun gelişi olarak anlatıyorum. Şu an biz sadece 1806'yı aşabilsek yeterli olacaktır. Gram altın tarafında ise gram altının en önemli konusu burada 505'i aşamamamız. Yani burada da aşamadık, burada da aşamadık, burada da aşamadık. Yani 3 tane noktada aşamadığımızı görüyoruz. Bir önemli destek noktası var. Buradaki trend, mavi trend desteği. Bu kırılmadığı müddetçe ben yukarı hamlenin bir şekilde 519'lara geleceğini düşünüyorum. Yani ister yavaş gelsin, isterse hızlı gelsin. Yani hızlı gelmesi işime gelir ama yavaş da gelse şuradaki 519'un tamamlanacağını düşünüyorum. Ta ki ne zaman? Şuradaki mavi trend desteği kırılana kadar. Bu kırıldıktan sonra işimiz biraz daha zorlaşır. 2 ay gibi bir süre bize oyalanma yaratır. Yani aslında altında para kaybetmezsiniz ama oyalanmak da bir para kaybetme şeklidir. O yüzden dikkat ettiğim nokta şu mavi trend çizgisinin üzerinde kalması. Kaldığı müddetçe 519'da kar realizasyonu yapmayı planlıyorum. Bunu bir kez daha tekrarlayayım. Aldığım yer zaten 496 civarlarıydı. Satacağım yerde 519 civarları olacak. Şimdi daha önce buradan aldığımda 514, yani şuralardan satacaktım. Fakat iş biraz uzadı. Uzadığı için de henüz buraları göremedik. Göreceğimiz rakam aşağı yukarı 519-520'ler olacaktır. Şimdi bir diğer grafikte tabii ki gümüş. Gümüşteki olay çok ilginç bir olay. İlk önce ondan bahsedeyim. İlk önce desteği kırıyoruz. Buradaki desteği kırdığımızda alttaki noktaya gelemememizin sebebi gramda tam destek noktasına geliyordu. O zaman da şöyle bir cümle kurdum. Dedim ki 25,5'ta destek oluşturabilir. O da gram altından, gram gümüşten kaynaklı olabilir demiştik. Bunu yaptı gerçekten ama yukarı yöndeki direnç noktasına geldiğinde, yani 26.700'leri de geçemediğini görüyoruz. Buranın üzerine geçse yeni bir akım başlatıp yukarı yönlü hareketini tamamlar. Ama gümüşte bir alışkanlık söz konusu oldu. Bakın şurada da aynı durum, burada da aynı durum. Yani özellikle desteği kırıyor. Aynı şurada da kırdığı gibi. Burada desteği kırıyor. Daha sonra diğer desteğe gelene kadar, yani şuraya gelene kadar aşağı yukarı 18 iş günü işi yataya sarıyor. Yataya sarması aslında şuradaki desteği şu hızla gelse işi bitirecek. Belki buradan tekrar toparlanmayı deneyecek. Yukarı yöndeki hareketini tamamlayacak. Ama biz şöyle gidiyoruz. Bakın şöyle bir yatay çiziyoruz. Bu yatayın üzerinde alt taraf 25,5 destek olacak şekilde 26'ya değdiği noktadan itibaren bir %10'luk hareket karşımıza çıkacak olarak gösteriyor. Yani gümüş de aslına bakarsanız düşüş göstermesine rağmen tamamlayamadığını gördük. Ama ilginç olan gram tarafı.
Gram tarafı desteği kırdı. Önce onu söyleyeyim. Yani neden bugün gram altın hareket edemedi, yukarı yönde gidemedi diye soruyorsanız işte bunun sebebi bu. Gümüşteki bu aşağı yöndeki çekim, aşağıya daha çok istekli olması diye ifade edelim. Şimdi tutuna tutuna giderse, daha önce yaşadığımız için biliyoruz, böyle bir hamle yapabiliyor çünkü. Yani bu üst dirence tutuna tutuna giderse bu yavaş yavaş 7.43'ler vesaire olur. Ama ben aşağı yöne gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani 6.78'lerin, 6.90'ların, ki şurası 6.94 olarak gözüküyor. 6.94'lerin iyi bir rakam olduğunu, yeniden girişler açısından iyi bir rakam olduğunu, desteği kırmak üzere olduğumuzu görüyorum. Yani bir geri çekilmede gümüşün 6.94'lere kadar gevşeyebilecek potansiyeli var. Kısa, öz ve net bir şekilde ifade edeyim. Bu ne zaman bozulur? Buradaki bozulma tekrardan 7.40'ların üzerine günlük kapanış yapacak şekilde atarsa bozulur. Yani 7.40'ların üzerine atmadığı müddetçe 6.94 riskiyle karşı karşıya kalırsınız diye ifade edelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.